Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Demir, yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün e, Tek Blok Skyblock serimizin son bölümündeyiz. Artık bu seri bitiyor. Ben çok heyecanlıyım yeni seriye geçtiğimiz için. Yanımda yine Rıfkı ve Fikri var. Merhabalar papağancıklar. Ve arkadaşlar fark ettiyseniz e, uçuyorum, bakın uçuyorum. Huhu, uçuyorum. Neyse. E, arkadaşlar siz yokken ben e, evi birazcık daha genişlettim. Yani geliştirdim. Böyle iskeletini falan yaptım. Bu şekilde. Hemen arkadaşlar aşağı inelim. Kapağı açalım. Şöyle. E, kapatalım. Tamam. Şu şekilde. Dışarı çıkalım. Maalesef dışarıda yağmur yağıyor. Ha, arkadaşlar bu arada e, yorumlarda yazmanızı istediğim üç şey var. E, video içinde hepsini göstereceğim. Birincisi bu. E, arkadaşlar şu an bu resimde yanlış olan şey nedir? Şöyle göstereyim. Bu resimde yan, o camda yanlış olan şey nedir arkadaşlar? Bunu lütfen yorumlardan yazın. Yorumlardan doğru cevabı yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Sözüm sözdür. Tamamdır. Ee, şimdi bu yağmuru kesmek için bir uyuyalım. Aa, iyi geceler arkadaşlar. Oy. Oh, merhabalar arkadaşlar yeniden. Sabah olmuş. Oh, yağmur duruyor. Oh, oh. Güzel güzel. Ve yine benim papağanlar omuzuma konmuşlar. Konuşuyorlar. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi siz yokken böyle evin ikinci katını geliştirdim. Ön iskeletini falan tamamladım. Ve tavuk makinesinin e, bu kısımlarını hallettim. Bu kısımlara şimdi redstone koyacağım. Hatta koyayım. Şu şekilde. Kızıltaş pardon. Kızıltaş. Türkçeyi düzgün kullanalım. Hemen şöyle getirelim. Bunu onaralım. Şöyle. Oy, ups, yanlış oldu. Oldu. Hemen şöyle koyalım. Buraları cam da koyacağım arkadaşlar. Onun için de e, ne lazım? Kum lazım. bin altmış dörtlük kumu yok. otuz ikilik yeter. Hemen şöyle kum yapalım. E, burada bunları alalım. Tamam. İşte böyle. Gayet iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Bunu bir tanesi bizde kalsın. Buraya koyalım. Bu son bölümde arkadaşlar e, yapacak pek bir şey kalmadı yani. Etrafta böyle gezineceğiz herhalde. Adada son bir kez eğleniriz. Burayı falan hallederiz. Hatta ben devam edeyim orayı halletmeye. Kapı koyayım mesela. Şöyle. Odunumuz yok maalesef. Odun alalım. Arkadaşlar sizin için elimden geldiğince eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum videoyu da. Ben henüz öyle videoyu ekstra girişler ekleme falan o seviyeye gelmedim. Gelmeye çalışıyorum. E, pandacık onun üzerinden çekil lütfen. E, ağaç var orada. Ağaç büyüyecek. Hemen şöyle büyütelim. Bir. E, büyümedi. Oy o ne oluyor? Korktum. Çime büyüdü ağaç. <laughs> Ağaç çime büyüdü arkadaşlar. Hemen şöyle kıralım. Sizi eğlendirmek için başka ne yapabilirim? Dans edeyim.
Hatta bir de ifade yapayım. Arkadaşlar bakın şimdi. Öf. Ah. Oy. Başka neler varmış bakalım. Tebrikler arkadaşlar. Şu an benim videomu izliyorsunuz. Merhabalar, ne haber? Arkadaşlar bakın orada ne var? Orada ne var? Arkadaşlar beni takip edin. Gidiyoruz. <laughs> Böyle ifadeler de satın aldım arkadaşlar. Çok güzeller. Ben çok beğeniyorum yani. Bir de burada heh. Arkadaşlar bir şey daha var. Bunu da parayla aldım. Şimdi gösteriyorum. Teslim oluyorum, teslim oluyorum. <laughs> Bu ifadeleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir de yeni seriye başlayacağım için çok heyecanlıyım. Çünkü yani normal Skyblock'u daha çok seviyorum. Herhalde on milyonuncu kere söylüyorumdur da neyse. Domuzcuk çekil bakalım. Kemik tozuyla vurdum. Yani, oy panda çıktı. Kaç kere de panda çıkıyor. Neyse şimdi bu işle e, şunu halledelim. Şöyle. Şunu tamam. Yukarı. Balkon yapmaya karar verdim bu arada arkadaşlar. O yüzden kapı yapıyorum. Şu şekilde, şu şekilde. Tamamdır. Buraya balkon yapacağız. Hatta yapayım. Şöyle taş mı olsun tahta mı? Taş mı olsun tahta mı? Taş mı olsun tahta mı? Tahta olsun. Şöyle arkadaşlar. Balkon şu büyüklükte mi olsa? Aynen bu büyüklük. Oo şöyle şekil oldu, böyle olsun. Etrafını da taşla kapatacağım şimdi. Şöyle taşla kapatayım. Daha sonra arkadaşlar e, yapı yarışması serisi de yapabilirim isterseniz. Yani yorumlardan kendinizi belli edebilirsiniz. Ben şimdi şöyle yapayım. Hatta buranın çatısına yok, burayı taşla değil tahtaya kapatacağız. Şimdi elimizdeki fazla şeyleri bir bırakalım. Hatta envanterim e, çok dolmuş. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben şu an Minecraft Bedrock'tan oynuyorum. Ee, daha sonra Minecraft Java ile ilgili videolar da gelecek. Yani böyle hardcore videoları gelecek. Çok zorlu mod. Bilenler bilir arkadaşlar. Bilmeyenleri de ben anlatacağım zaten sonra. Bizim camlar olmuşlar mı? Olmuşlar. Şunu da ver. Tamamdır. <laughs> Ya, ya ne yapıyor bu ya? Oyun oynuyor. Neyse. Şöyle. Şunu, şunu, şunu. Hemen şöyle. Tamam. Oldu. Yaptık. Şu tek kalan redstone'u da yani kızıl taşı da koyalım. Güzel. Jeneratörümüz tamamlandı. Ama şu taşları, topraklarını kıracağım. Evet. O kısmı birazcık yanlış yaptım arkadaşlar. Pardon. Ben şöyle kıralım. Onları alırım ben. Şöyle şöyle. Tamam. Bir de arkadaşlar e, çok fazla arkadaşlar diyorum, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar size bir de duyurum var.
E, bu son videoyu özel e, yorumlara bakacağım arkadaşlar. Yorumlarda böyle güzel yorum atan ya da cevapları doğru veren üç tane yorum seçeceğim arkadaşlar. üç kişinin yorumunu seçeceğim. Ve o yorumlara hem kalp atacağım hem de sonraki videoda o yorumları atanların isimlerini okuyacağım arkadaşlar. Yani isimlerini okumanın yanında bir de tabelaya falan yazacağım. Anlaşılmayabilir çünkü söylediklerim. Yani arkadaşlar e, kısacası yorum atmayı unutmayın. Yorumlara göre ben üç tanesini seçip okuyacağım. Sizin de çıkma olasılığınız var. Sakın kaçırmayın bu fırsatı. Hadi bakalım. Videomuza devam edelim. Daha da yüksek sesle konuşuyorum arkadaşlar çünkü e, sesimin çok alçak duyulduğunu düşünüyorum. E, bundan rahatsız olabilirsiniz. <coughs> Pardon. E, başka ne yapabiliriz? Şöyle. Cam. Camları şöyle. Şu şekilde yapalım. Cam levha. Niye adı cam levha hiçbir fikrim yok. Birazcık saçma bir isim olmuş. Levha değil ki bu. Cam panel. Ay yanlış koydum. Neyse. Zaten kaynak bol. Şöyle. Şuralara da koyalım. Niye koyduysam. Şöyle. Buraya da çift koyacağım. Arkadaşlar ben bunu tamamlamadan videoyu bitirmem. Bir de arkadaşlar e, o şey olayını, isim söyleme olayını bakacağım. Yani böyle güzel yorumlar atanlara bakacağım. Onları da anlayacağım ki videoyu sonuna kadar izlemişlerdir. Yani zaten diğer türlü nasıl bileceksiniz? Sen ne istiyorsun bakalım. Her neyse. Biz hızlı olalım. Süremizin sonuna geliyoruz çünkü. Hemen hemen büyüt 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 büyüt. Tamam tamam. Hadi bakalım. Kır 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 kır. Tamam. Son kez fidanı ektim. Arkadaşlar videomun son sorusu da şuydu. İlk üç tane soru olacağını söylemiştim size. Şimdi bir saman lazım. Saman. Ee, saman nerede? Nerede? Saman. Saman yok. Direkt ben şunu çevireyim. Şimdi sorum şu arkadaşlar. Bakın. Elimde, elimde bir gri koyun, bir de beyaz koyun var. Sen nasıl dışarı çıktın bilmiyorum. Panzer'lık sen çekil. Arkadaşlar şimdi bunları çiftleştireceğim. Ee, gör, görmeden önce yorumlara yazın. Sizce bunların bebekleri beyaz mı olur yoksa siyah mı olur? Siyah diyorum, gri mi olur? Bunu yorumlardan yazın bakalım. Doğru cevabı yazanları yine kalp atacağım. Hadi bakalım veriyorum. Sen, sen, sen çekil. Ve gri oldu. Gri oldu arkadaşlar. Bir tane daha yavru koyunumuz oldu. Şunu büyütelim. Büyümedi. Neyse. Evet arkadaşlar en sonunda bu serimizin sonuna geldik. Üçüncü seriye başlıyoruz. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Zaten balkon yaptık. Yani ev, balkonlu iki katlı ev yaptık. E, fidan yaptık. Her şeyi yaptık arkadaşlar. Jeneratör yaptık. Hayvanları falan. Yani bunların hepsini yaptık. Adayı alt katmanında birkaç bölümde taşıdık. Neyse.
Arkadaşlar bir başka serimizin ve videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Son kez papağanları da görüyorsunuz. Ve bir başka videomuzun da sonuna geldik. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlu kalın arkadaşlar. Yeni seride görüşürüz. Hadi bakalım. Hop. Bu. İşte bu. <laughs> Hadi hadi. Görüşürüz arkadaşlar.